Azerbaycan ve Türkiye. İki devlet, bir millet. Azerbaycan'da Türkiye sevgisi çok büyük. Bunun son örneği Gence'de yaşandı.
Azerbaycanlılar Karabağ'ın işgalden kurtarılışında Türkiye'nin maddi ve manevi desteğini unutmuyor. Ülkenin en büyük ikinci şehri Gence'nin girişinde Karabağ işgalden kurtaran şehitlerin fotoğraflarıyla Türk ve Azerbaycan bayrakları şehre gelenleri karşılıyor.
Gence Valiliği de iki ülkenin bayraklarıyla süslendi. Türkiye'nin Gence Başkonsolosu Zeki Öztürk, Karabağ şehitlerinin ailelerine ve gazilere verilen desteğe dikkat çekti.
Azerbaycan'ın şehitleri aynı zamanda bizim şehitlerimiz. Biz onların bu Azerbaycan'da tedavisi mümkün olmayanları Türkiye'de tedavilerini yapıyoruz. Ve bu savaş esnasında şehitlerin yakınlarına da savaş sonrası tabii ki psikolojik destek vermek amacıyla Türkiye'den de uzmanlar gelip burada yardımda bulunuyorlar. Ayrıca Yurtdışı Türkler Başkanlığı şehit ailelerinin çocuklarına sahip çıkarak onların Türkiye'deki eğitimlerine de burslu olarak katkı veriyor.